Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lumber Tycoon'da e, bugün arabaya kadar oynayacağız arkadaşlar. İlk defa Lumber Tycoon çekeceğim arkadaşlar. Bu senin çok ileri gittim bence yapısı. Arkadaşlar e, dükkana girdik. Lumber Tycoon oynuyoruz. Bakalım bu ne kadar? on iki T L. Alalım. Ses böyle. Güzel ses ha. Bizim yirmi T L'miz varmış. Arkadaşlar bu yerde çok gizli yerler var. Gizli yerlerin görmesini istiyorsanız hemen size şey yapabilirim. Benim normal hesabım bu değil. Size göstermek için böyle küçük hesapta oynuyorum arkadaşlar. Lava ağaçlarına gideceğim. Lava ağaçları da var bu oyunda. Buz ağaçları var. Hepinize size göstereceğim. Ama önce şey kasmamız lazım. Ama benim param, gördüğünüz gibi arkadaşlar benim param bu kadar. Ama daha fazla yapacağım arkadaşlar sonunda. Ee, ağaçları böyle kesiyoruz arkadaşlar. Ağaçlardan para kasıyoruz. Benim için çok güzel bir oyun. Ben de bu videoyu Ahmet Aga'dan izlemiştim arkadaşlar. Ahmet Aga kanalına abone olmayı unutmayın. Bundan videoyu izleyip böyle öğreniyorum arkadaşlar. Ama yeni sezon geldiği için artık onu izleyemiyorum. Şeylerini değiştirmiş. Buradan Ahmet Aga'ya duruyorum. Yeni sezon Lumber Tycoon'u çek ki gizli yerlerini daha çok bulayım. Arkadaşlar seslendiğimize göre başlayalım. Oyun e, böyle güzel para olunca güzelleşiyor. Kötü paramız varsa güzelleşmiyor arkadaşlar. beş yüz lira toplamamız lazım. Bir tane yer alacağız. Araba aldıktan sonra yer olması lazım. Neden? Çünkü yer olmayınca araba da olmuyor. Yerin içine arabanızı koyuyorsunuz. sekiz lirayı spamlıyorsunuz. Ama büyük kamyonet var. O kamyoneti alalım mı? Ne güzel olacak. Beni burada bilselerdi bana para gönderebilirlerdi arkadaşlar. Oyun çok güzel arkadaşlar. Ee, böyle belki canlı yayın açarım. Bilmem bir şey açarım arkadaşlar. Siz gelirken sizlerle beraber Lumber Tycoon'da kasarız arkadaşlar. altmış iki T L mi oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu Fuat Ford bir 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 iki yüz bir. Ne saçma ya. altmış iki T L. Arkadaşlar e, bu ağacı kestikten sonra e, durduracağım videoyu. Çünkü çok şey oluyor arkadaşlar. Hatta ben şimdi durdurayım. E, biraz sonra param güzel olunca açarım. Arkadaşlar oyun ıp hızlı para kasılıyor arkadaşlar. Az önce ağacı kestim ve ne kadar param oldu? yüz yetmiş altı oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdiki param ve sonraki ağaca gidiyoruz. Arkadaşlar param bu kadar. Ve sonra ağaca doğru gidiyoruz. Geldik arkadaşlar, son ağacımız da bu. Bunu keseceğiz arkadaşlar. Bir basalım.
Kesil, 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 kesil. Hadi ya, hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar düşürdüm. Şimdi tutalım. Gelelim. Tamam, düşürdüm. Arkadaşlar adam geldi. Lava ağacı attı. Şimdi arabam olsun, ben de lava ağacına gideceğim. Hadi gir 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 hadi.
On şunu, on şunu, on şunu.
Oo. Arkadaşlar bakın lava ağacı. Lava ağacı. Şimdi biz de gidip bunlardan alacağız. Ama arabamız yok şimdi. Arkadaşlar sonra doğru düzgün böldüm. Hadi şuna gir. Ben gene mi sıkıştı? Heh. Zaten full sıkıştı ya. Bunun ucu mu girdi mi? Diğerleri zaten. Lan hepsi benim hepsi. Aa boş ver, gerek yok arkadaşlar. Şimdi şey almaya gidiyoruz. Neydi? Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Çünkü çok dakika geçiyor. Şuradan şuraya gideceğiz. Geldik arkadaşlar. Şimdi ne alacağız? Tabii ki. Aa burada şarkı değişti. E'ye basıyoruz arkadaşlar. Ee, Y I D'ye basıyoruz arkadaşlar. Ana yanlışa basmışız. Arkadaşlar bazılarınız şey yapıyor arkadaşlar. Bilmiyor. O yüzden gösteriyorum arkadaşlar. Ee, araba alırken buradan yer almanız gerekiyor arkadaşlar. Niye bana yer vermiyor acaba? Ana arkadaşlar yer kalmamış ki. Yer kalmadığı için bana vermiyor arkadaşlar. Ben ana orada yer var işte. Ulan arkadaşlar ben oyundan çıkıp gene gireceğim. Arkadaşlar şey kastı e, on üç milyon var arkadaşlar. Bazıları da bazılarınız da diyor ki e, böyle bazı arkadaşlarınız belki der e, böyle bütün paranız gidiyor değil mi arkadaşlar? yirmi para var şu an. Load'a basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle önünüze kendi kendine load geliyor. Bu benim gerçek param arkadaşlar. Ben normalde bundan kasıyorum. Size de göstereyim. Göstereyim arkadaşlar. Açılsın. Arkadaşlar normalde burası benim. Bu benim birinci arka... Yok buna basmayacaktık. Arkadaşlar buna basıyorsunuz. Bir şey gelecek, daha gelmeyecek. Şimdi gelecek arkadaşlar. Şuna basıyorsunuz. O niye gelmiyor? Bas. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz üç binim var arkadaşlar. Diğer hesaba geçiyoruz şimdi. Arkadaşlar diğer hesaba geçmeden size üçlü baltamı göstermek isteyecektim de. Diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi geçecek kendine. Ana yanlış yazdı. Neden? Load.
Arkadaşlar bu sefer param gelmedi. Ben de bilmiyorum. Belki şimdi gelir. A- arkadaşlar önce para yazalım. Bana para verin yazalım arkadaşlar. Hece hece yazmanız gerek yoksa yazılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ana. Ha, bana para verin yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar parayı veriliyor. Şurada yok. Bunlar göndermiyor. Buna sinir oldum. Göndersenize. Arkadaşlar videodayım, bana para gönderin yazdım. Ne diyecekler? Arkadaş olmaya çalışacağım. Hece hece yaz ya. Arkadaşlar adam ne toplamış? Beyaz ağaç toplamış. Yeşil ağaç toplamış. Bu ne ağaçlar ya? Ama arkası ihtiyacı varmış. Arkadaşlar bana diyor ki mavi odunu götür on K'yı kap. Ben de diyorum tamam. Ne diyor? Küfür mü etti ya? Bilmiyorum. Arkadaşlar beni yerinden attı ya. Yerinden atma yeri de var. Arkadaşlar bir adamın yerine geldim. Adam efso ya. İçinde neler var? Hediye var. Bunlar var. Acaba ne? Arkadaşlar beni arabaya koydular. Onun arabasıymış. Ben iki tane para istiyorum. Vermiyorlar. Abi yazıyor. Ne abi yazıyor? Bilmiyorum. Ne yazıyor acaba? Arkadaşlar para at yazdım. Tamam yazdı. Acaba ne zaman atacak? Ben buraya giremiyorum yazacaktım. Arkadaşlar galiba parayı atacak. Ben de büyük büyük arabalar arayacağım arkadaşlar. Hadi at ya. Arkadaşlar videonun adını söyledi. Ben de yazdım Mehmet Can Pro oyuncu. Gerektiği gibi pro oyuncu zaten. Arkadaşlar adam cimri çıktı ya. on üç milyon nokta dört milyonu var. on üç milyon nokta dört yüz milyonu var arkadaşlar. Bana vermiyor. Bir beş bin bile vermiyor arkadaşlar. Ama aga oldum Allah. Benim kanalıma abone olacakmış. Hatta dedi kanalın adını yazdım bakın. Mehmet Can Pro oyuncu. Atmadı hala ya. Arkadaşlar görüyor musunuz baltaları?
Ee, bilmem ne balta, şeker baltası, üçlü balta, siyah balta, şeker baltası. Oo. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ee, paramız gitti. Adam da şey oldu arkadaşlar. Adam da para göndermedi. Cimri çıktı arkadaşlar.
Hay Spiderman'e.
Videonun sonunda bu arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hay sana
Size abone atarsanız size bu hesabı vereceğim diyeceğim de hadi görüşürüz.
Hay sana bul.